Yapı Kredi'den ticaret hayatı için büyük yenilikler. Telepos Mobil, telefona bağımlılığı ortadan kaldıran ilk kablosuz alışveriş terminali. Ve Telepos, telefon hattı üzerinden çalışan alışveriş terminallerinin en ilerisi, en renklisi. Telepos Mobil ve Telepos Yapı Kredi'de.
Nedir oğlum bu?
İzolasyon müteahhit bey.
Ne?
Oturanları sıcaktan, soğuktan, bir de haminin frikiklerinden koruymuş.
Yok ya. Oğlum binamda oturan insanların sağlığını korumak için ne kullanacağımı size mi soracağım?
Bize değil müteahhit bey, İzo'ya soracaksınız.
<laughs> İzo kim?
Artık hepimiz birer İzo'yuz patron.
Bir menemen yaptım, görseniz düşüp bayılırsınız.
Hadi!
Bakın bu görmeden bayıldı.
Patron!
İzo yalıtımı da öğretecek, tasarrufu da. Çünkü İzocam akıllı yalıtım, akıllı yatırım demek.
Hayır kasetçiydi lan.
Türkiye'nin beklediği fırsat. Cep telefonunda büyük buluşma. Nokia Turkcell bir arada. Telefonunuz Nokia, kartı Turkcell. Çok uygun taksitlerle. Nokia Turkcell fırsatını kaçırmayın. Turkcell kartlı Nokia'lar Başarı Elektronik ve Beko bayilerinde.
Ben sana gülüm demem, gülün ömrü... Şu arkamda görmüş olduğunuz Kanter acayip bir kamyon valla. Şimdi nasıl desem...
Üstün bir performansı var. Ayrıca az yakıt harcıyor. Borcunu rahat ödeyebileceğinden bankacılar leasing ya da banka kredisini gönül ferahlığıyla uygulayabiliyor.
Alırken leblebi fiyatına bile alabilir mi? Dir. Ki?
Alırken fiyatı çok uygun. Kullanırken çok kazandırıyor. Satarken ikinci el değeri yüksek. Hatta diyebilirim ki borsacılar bile bu aracın peşinde.
Yani bir güvenlik ki sorma gitsin. Yedek parça kalmışsın. Yedek araç almışsın. Yok öyle değildir.
Mitsubishi Canter üstün sürüş güvenliğine sahip. Ayrıca yedek parça sıkıntısı da çektirmez. Bu yüzden sigortacılar da bu aracın peşinde.
Aldım gitti.
Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur.
Mitsubishi Canter. Neredeyse herkes onun peşinde.
Ben sana... Herkes, herkes.
Cami halılarında öncü kuruluş. Atlantik, kaliteli yünlü halı.
En güzel yeşil, en güzel beyaz. En güzel lacivert, en güzel beyaz. En güzel bordo, en güzel mavi. En güzel siyah, en güzel kırmızı.
Filli boyada. En güzel yeşil, en güzel beyaz, en güzel lacivert, en güzel bordo, en güzel mavi, en güzel siyah, en güzel kırmızı.
Tam yüz kırk dört en güzel renk Filli Boya'da. Birinci sınıf plastik boya. Kaparol AlpinaMax. Filli Boya.
Var mı benden iyi dans eden? Senden, benden, bizden. Müzik farklı, figürü farklı, hareket farklı. Açık seçik, açık seçik ortada.
Merhaba, kolay gelsin.
Bu Demir Bey değil mi ya? Arkadaş da bankacı herhalde.
Evet, bankacıyım. Sizce de artık bazı şeylerin değişmesinin zamanı gelmedi mi?
Sor bakayım neyi değiştirecekmiş?
Biz aramızda ne güzel eğleniyorduk. Siz neyi değiştireceksiniz? İşin rengini, şeklini değiştirmeye geldim.
Neydi neyini?
Tavrını, tarzını, havasını, ortamını... Kısaca bankacılığı kolaylaştırmaya geldim.
Tamam tamam tamam, dansını görelim, dansını.
Tabii, neden olmasın? Senin için. Sadece senin için. Demirbank Bireysel. Bankacılığı sizin için çok kolaylaştırıyoruz.
Demir Banka'ya günler diler. Oğlum sen şaşırttın kendini galiba.
Sanki daha dün doğdu. Yakında ilk adımlarını atacak ve hayat denen o çok uzun yola çıkacak. Ama ne kadar uzağa giderse gitsin, beni her zaman yanında bulacak.
Arçelik'te doğan her beyaz eşya, televizyon ve bilgisayara üç yaşına kadar biz bakıyoruz. Arçelik.